Muhabbet tadıyla, Resulün yadıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. <clears throat> Dikenler atsa da cefa çiçeği, aman ha solmasın vefa çiçeği, şu yalan dünyanın nazlı gerçeği, dillerden düşmesin hasılı kelam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Dünya meşgalesi içerisinde vefa çiçeğini soldurmayan siz aziz dostlara, Fazlı Bey'e ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. <clears throat> Kıymetli kardeşlerim, ister hayatta olsun, ister olmasın, bir şairi memnun edecek en güzel şey onun şiirini okumaktır. Fazlı Bey okudu ama doyamadık o şiirlere. Rahmetlinin Erdem Emekçileri şiiriyle başlayalım müsaadenizle. Bulutlara yükselip göğe taşarak geldik. Ak süt köpükleriyle kanı aşarak geldik. En soylu kavga için pusatlanmış çeliyiz. Bizi yorumlayamaz bu çağdan içeriz. Gül suyu sentezinde yok edilmiş kinimiz. Sevgi doğurganıdır gök muştu ekinimiz. Işıktan kentler kurduk, nur yüzlü bekçileri. Grev nedir bilmezler erdem emekçileri. Bir gel çağrısı ile açılır şölenimiz. Dirilişi onaylar vurulup ölenimiz. Kıymetli kardeşlerim, şair diyor ki, bırak beni haykırayım, susarsam sen matem et. Unutma ki şairlere haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz çocuk gibidir. Gerçekten şairleri olmayan bir millet öksüz, şairleri olmayan bir ümmet yetim, şairleri olmayan bir insanlık da hem öksüz hem de yetim sayılır. Gerçek şairler, has şairler, pergenin bir ucunu milli kültürlerine koyar, diğer ucuyla bütün dünyayı dolanır, bütün insanlığın dertleriyle dertlenirler. Merhum Olcay Yazıcı'da bu özellikleri görüyor.
Bir insanın kimliğini parmak uçları ele veriyor. Bir şairin kimliğini de onun yürek kimliğini, yüreğinin demini, güzelliğini şiirlerinde görmek mümkündür. Gecenin şiiri şiirinden bölüm sunayım, bölümler. Sanki şiir burcundan aşk ve ışık akıyor. Sanki ulvi bir ateş kandilleri yakıyor. Sanki bütün suretler aynaya resmedilmiş. Sanki göğün esrarı cihan mülkünü silmiş. Sanki sabah faslını fısıldıyor nehirler. Sanki gül yağmuruyla arınıyor şehirler. Sanki gizli bir niyaz buzdağını deliyor. Sanki tüm münadiler esenlik müjdeliyor. Sanki veda gecesi, üzüntünün, elemin, sanki öte çağrısı yüceltilmiş kalemin, sanki yineleniyor ne varsa söze dair, sanki çözmek üzeredir oruç sırrını şair. Gerçekten de insanlar yaratıldığından beri bu sırrı çözmeye çalışmışlar. Olcay Yazıcı kardeşimiz de bu sırrı çözmek için uğraşıyordu. Acaba o sırrı çözmek için mi çabucak aramızdan ayrıldı diye düşünüyorum doğrusu. Kıymetli kardeşlerim, Olcay Yazıcı kardeşimiz değerli bir dil ustasıydı. Çünkü o bir milletin kamusu, o milletin namusudur ilkesinin şuurundaydı. Bu sebepten dolayı şiirlerinde soylu bir ilhamla beraber titizlikle oluşturulmuş bir ustalığın izlerini görmekteyiz. Bunun için Olcay Yazıcı'ya bir ses kuyumcusu diyebiliriz. Kıymetli kardeşimiz Olcay Bey aynı zamanda bir ses ve ahenk pınarıydı. Şiirleri pınar gibi berraktı. Hiçbir fazlalık yoktu şiirlerinde. Ne bir kelimeyi çıkarabilirdiniz ne de başka bir kelime ekleyebilirdiniz. Bir pınar gibi berraktı ve bir pınar gibi okuyucusuna hayat verirdi şiirleri. Aynı zamanda bir pınar kadar yerli ve bizdendi. Yabancı bir katkı yoktu. Batı edebiyatını okuduğunu söylüyordu ama biraz önce o eserlerinde onu hazmedip milli ruhun kokusunu, dokusunu onlara vermişti.
Olcay kardeşimiz milletin derdiyle dertlenen bir şairdi. Evet, derdi olmayan insan sanatçı olamaz. Hele şair hiç olamaz. Şairin bir derdi olmalı gönülden gönüle akması için. Şairin bir ideali olmalı yıldızlara çıkması için. Ve şairin bir yüreği olmalı gözyaşı niyetine duyguları mısralara dökmesi için. İşte onlardan bir örnek. İnsan en kutsal öğüdü verir. İbrahim'e su taşıyan karınca, hasret ateşinde buzullar erir, ümit baharına aşka varınca. Kokla Aziz'deki o serin gülü, arzular cehd ile erer menzile, hayat serüveni, düş kuran ölü, dilersen sonrası, sonrasız olanı dile. İnsana en kutsal öğüdü verir. İbrahim'e su taşıyan karınca, hasret ateşinde buzullar erir, ümit baharına, aşka varınca. Hazreti İbrahim'in ateşe atılışını biliyoruz. Bir karınca da su taşıyor. Ona soruyorlar ne yapıyorsun diye. Bu su ile bu ateş sönmez. O da diyor ki biliyorum ateşin sönmeyeceğini ama kardeşim tarafım belli olsun. Ben Hazreti İbrahim'den tarafım diyordu. Merhum Olcay Yazıcı da tarafını belli etmiş bir şairdi. O milletinin ve milli değerlerinin tarafındaydı. Ve Olcay Yazıcı şiirleriyle milletin, ümmetin yanık yüreğine su taşıyan bir karıncaydı. Olcay Bey'le yirmi yıldan beri tanışıyoruz. on yılı yüz yüze gelmeden Osmaniye'de Güneysu dergisini çıkarıyorduk. İstanbul'dan bize eser gönderen iki kişi vardı. Yani daha çok düzenli her sayı gönderen. Biri rahmetli Dilaver Cebeci, biri de Olcay Yazıcı kardeşimizdi. Bizim için o zaman İstanbul'dan bize şiir ve yazı gelmesi veya bir yazarın Mehmet Nuri Bey gibi tanıtması, Türkiye Gazetesi'nde o zaman tanıtıyordu sağ olsun. Bizler için dünyaya bedeldi, bir güzellikti ve devamlı bizleri teşvik ediyordu. Yine Eskader'de iki yıl çok yakın çalıştık Olcay Bey'le. Gerçekten gayretli, iyi niyetli, güzel bir kardeşimizdi. O iki yıllık yakın tanıma sonucunda şu karara varmıştım ben doğrusu. Bir yanlışlık gördüğü zaman onu karşısındakinin yüzüne söyleyecek kadar Sertti ama arkasından konuşmayacak kadar da mertti. O mertliği ve sertliği doğrusu özlüyoruz diyebilirim. Bir de İrfan Özfatura Bey güzel bir hatıra yayınlamıştı köşesinde Fazıl Bey, müsaadenizle onu da arz edeyim. Ahmet Sırrı Arvas Bey anlatmış. Şöyle diyor. Gençler çalışmalarını toplar, mahcup bir edayla üstadlara sunarlar. Bir gazetede köşesi olan Hazretin ağzından çıkan kanundur. Öper başlarına koyarlar. Bilirim, sırf bu yüzden nicesinin hevesi kırıldı. Yazıp çizmeyi külliyen bıraktılar. Bir gün yazdığım şiirleri dosyaladım. Erguvan Uğultusu kitabının şairi Olcay Yazıcı'nın kapısını çaldım. Daha önce şiirlerimi gösterdiğim ustalar dudak büküp paylamış, dosyayı koltuğumun altına sıkıştırmışlardı. Halbuki Olcay abi beni kibarca karşıladı. Müsaade edersen dedi, bunları evde inceleyeyim. Kanaatlerimi söylerim sana. İçimden geldiği gibi ama. Darılmaca, kırılmaca yok. Tamam mı? Bir hafta sonra kendisi aradı. Vaktin varsa gelir misin? Gittim, yer gösterdi, çay söyledi. Şiirleri dikkatlice okumuş. Evet dedi. Duygulusun ve istidadın var ama eksiklerin de var. Eksiklerimi nasıl gidereceğim peki? Elindeki küçük kağıda dokuz madde yazmış. Tek tek okumaya başladı. Bir, şiiri demleyeceksin. Bak Ahmet, insan yazarken yazdığının tesirinde kalır. Sanır ki dünya alem hayran olacak. Halbuki o havadan bir, halbuki o havadan bir sıyrıl, kusurlarını görmeye başlarsın. Sen sen ol, yazdıklarını bir çekmeceye at sakla. Aylar sonra yeniden çıkar. Anladım abi. İki, kafiye uğruna manayı feda etme. Kulağa hoş gelecek diye saçmalama. Üç, eserini şevkini kırabilecek yazarlara gösterme. Onları ciddiye de alma. Dört, sakın ne yazsam diye deyip konu arama. Bırak şiir kendi aksın. Akmıyorsa zorlama. Beş, çalış, uğraş, kendini aş. Gelseydi Bolat anlatırdı. Bir hatırası daha var beni etkileyen. Ramazan günü diyor. Ayın da sonu, hayatım roman yayınlıyoruz. Bir kadın geldi kucağında çocuk. Dedi ki benim işte bir yazım yayınlandı. Siz burada yayınlananlara para veriyor musunuz? Evet diyor abi, para veriyorduk ama biz posta çekiyle gönderiyorduk. Tamam dedi diyor Hoca Bey. Bekle dedi. Öbür odaya gitti. Bir beyaz zarf aldı getirdi. Buyurun sizin paranız dedi diyor. Ve anladım ki kendi cebinden çıkardı. Verdi kadıncağıza ve Bir saat sonra da hemen bir haber geldi. Çalıştığımız kurum bir ay bayram ikramiyesi veriyormuş. Olcay Bey çabuk geldi dedim. Sonuç çabuk geldi. Böyle de güzel özellikleri var. Sözlerimi bağlayayım. Ömer'in yüzünde ölümü gördüm. Her şeyi işleyen derin bir kuyu. Ankebut sabrıyla bir kefen ördüm. Yenmek için içimdeki korkuyu. Ömer'in ışığı söndü sönecek, hüzünlü bir ilticadır son satır. Ömer bir kışlıkta yine dönecek. Güneş yalnız dirileri ısıtır. Ömer'in elinde sırlı bir ayna. Aynada yılların puslu su, puslu sureti. Esenlik ol ateş, su artık kayna. Ömer şimdi terke hazır kudret, terke hazır gurbeti. Evet, Olcay Yazıcı kardeşimiz birçok şiirinde gerçekten ölümden bahsediyor. Sanki tasavvufun ilkesi olan ölmeden ölmeyi arıyor gibi bir özelliği var. Kıymetli kardeşlerim, bir insan aslında hayatın sona erdiği zaman ölmez. Unutulduğu zaman ölür. Sizler buradaysanız, onun adına programlar düzenleniyorsa demek ki Olcay kardeşimiz hala ölmedi. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, hiç ölmek istemiyorsanız ölümsüz bir eser bırakınız. Olcay kardeşimiz de birçok <clears throat> eser bıraktı. İnşallah eserleriyle yaşayacaktır. Şairin dediği gibi Yunus öldü diye salığa verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Son mısrayı şöyle değiştirelim. Ölen hayvan imiş, şairler ölmez. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.